Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kızartmadan sağlıklı bir şekilde karnıyarık nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. İnşallah videomu beğenirsiniz. Hemen tarifimize başlıyorum. Ben bir buçuk kilogram patlıcan kullandım. Patlıcan alırken de patlıcanlarımın aynı boyda, aynı oranda büyük, büyüklükte olmasına dikkat ettim. Patlıcanlarımızın yaprak kısımlarında, yaprak kısımlarını kopardıktan sonra o sap kısmının fazlalığını da kesiyoruz. Sonra alaca bir şekilde soyalım. Gördüğünüz gibi yaprak kısımlarını kesiyorum ve fazla olan uzunluğu da kestikten sonra alaca soyup kenara alıyorum. Öncelikle yapmamız gereken işlem bu. Ama patlıcanlarımızı da çok güzel yıkadık akan suyun altında. Onu da belirteyim hemen size. <clears throat> Kolay bir şekilde, sağlıklı bir şekilde karnıyarık nasıl yapılır? Ee, videomun sonlarına doğru göreceksiniz. Hem lezzetli hem de çok sağlıklı. Ee, hemen o patlıcanlarımızın orta kısmından, dolduracağımız kısımdan çok fazla kenarlara kaçmadan uzun çentikler atıyoruz. Yaklaşık iki santim enliliğinde olması lazım. Gördüğünüz gibi bıçağımızın ucuyla uzun çentikler yaptık. Onları da tekrardan kevgirimizin içerisine alıyoruz. İkinci aşamamız da bu şekilde ve fazla suyunu tekrardan havlu kağıtla kuruladık. Fırınımız iki yüz derecede açık. Çok hızlı çalışması, yüksek ateşte pişir, pişirirsek eğer taş fırın özelliğini almış olur. Ama suyunu da tabii ki ne yapıyoruz? Havlu kağıtla kuruladık. Yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağımızı tabağımızın içerisine aldıktan sonra bir fırça yardımıyla e, şekilde gördüğünüz gibi kaşığımızın sapını içine doğru soktuktan sonra ne yapıyoruz? Hafif çeviriyoruz ve o aralığı açıp içerisinde yağlıyoruz ki patlıcanlarımız güzel ve lezzetli pişsin diye. Gördüğünüz gibi bütün patlıcanlarımızı da bu şekilde hazırlayalım. Tepsi fırınımızın içerisine yağlı kağıt serdik bu arada. Onu da hatırlatayım. Evet. Gördüğünüz gibi arasını açıyoruz kaşığımızın arka kısmıyla. Kalan yağımızı da patlıcanlarımıza sürdükten sonra artık fırına gitmeye hazır.
Fırınımızda pişerken hemen biz de iç harcını hazırlayalım. dört tane sivri biberimiz var, üç tane kuru soğanımız, üç tane domatesimiz, domatesimiz ve beş altı tane de sarımsağımız var. Tavamız ısındıktan sonra yedi yüz elli gram kıymamızı tavamızın içerisine aldık. O suyunu çekene kadar pişirdik. Suyunu çektikten sonra üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ettikten sonra bir iki tur daha pişirelim. Şöyle karıştırarak üzerine şimdi soğan ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız sararıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Sonra yeşil biberlerimiz var. Yeşil biberlerimizi de koyduktan sonra şöyle bir dakika kadar da tekrar pişirelim. Sonra e, rondodan çektiğimiz domateslerimiz vardı. Onları da üzerine ilave ettik. Domatesimiz suyunu çekene kadar, rengi koyulaşana kadar pişirmeye devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi sonra üzerine iki tatlı kaşığı pul biber koydum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve tuzunu ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine yarım su bardağı su ilave ediyorum. Tamamen harmanlandı. Suyunu da ilave ettikten sonra değerli takipçilerimiz şöyle ocağımın altını yarıma kısıyorum. üç dört dakika daha bu şekilde pişirdikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız da çok güzel pişti. Üzerinde süslemede kullanacağımız domates biberlerimizi de hazırladıktan sonra bir kavanozun içerisine iki su bardağı su ilave ettim. Bir tepeleme tatlı kaşığı salça, biraz da tuz ilave ettikten sonra salçamız tamamen eriyene kadar çalkaladım kavanozumuzu. O da hazır. Şimdi iç içini doldurmaya geldi. Patlıcanlarımızı hemen fırından çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız çok güzel pişmiş, yumuşacık olmuş. Hemen çatalla o kestiğimiz yerler yukarıya bakacak şekilde gelip çatalla hafif hafif bastırarak patlıcanlarımızın sabit durmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi videoda doldurması daha kolay olacak. Çok fazla bastırmayalım tabii ki. Hafif hafif bastırdığımız zaman gördüğünüz gibi şeklini alıyor. Evet, sonra bir kaşık yardımıyla ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızın arasını açıyoruz. Kaşığımızın kaşığımızın arkasıyla gördüğünüz gibi hafif hafif kenarlarından içe ortaya doğru bastırarak kenarlarını açtık. Sonra iç harcımızı doldurduk. Gayet güzel dolu dolu da oldu.
Sonra süslemede kullandığımız domateslerimizi dizdim. Ve biberlerini dizdikten sonra şimdi son olarak salçalı suyunu verdim ve iki yüz derecede domateslerimizin yüzü ve biberlerimiz pişene kadar kızartmaya devam ettik. <clears throat> Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi kızartmadan fırında gayet güzel, lezzetli, sağlıklı karnıyarık yaptık. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Eğer siz de bana destek verirseniz çok sevinirim. Benim videolarımdan haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazar ve beğeni butonuna e, basarsanız çok seviniriz. Biz de emek veriyoruz. Karşılığında sizlerden görmek isteriz. Başka videolarda, başka içeriklerde buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.